Bir sabah mor bir kelebek gökyüzünde dans ederken fark etmiş. Çiçeklerin renkleri solmuş. Ne sarı parlıyormuş, ne kırmızı ışıldıyormuş. Her yer sessiz, renksiz. Sanki bahar unutulmuş gibiymiş. Mor kelebek üzülmüş ama kanatlarını çırpmayı bırakmamış. "Benim biraz rengim var, belki paylaşabilirim," demiş. Uçmuş, uçmuş, önce sarı bir papatyaya konmuş. "Biraz mor ışıltı ister misin?" diye sormuş. Papatya gülümsemiş, yaprakları parlamış. Sonra kırmızı güle gitmiş, ardından mavi nergise. Her birine dokundukça renkler geri dönmüş. Bütün bahçe bir anda yeniden canlanmış. Rüzgar dans etmiş, arılar vızıldamış, güneş bile gülümsemiş. Mor kelebek sevinçle dönüp bakmış. "Demek ki renkler paylaşınca çoğalıyor," demiş. Ve o günden sonra mor kelebek her sabah çiçeklerin üstünde dans etmiş. Sadece renkleri değil, neşeyi de yaymak için. Masalı sevdiysen yeni masallar için abone olmayı unutma.